Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın bölüm birine devam ediyoruz. Yanımda Freddy var. Kuzenim olur kendisi. Ben bir kendimi ön kameraya alayım. Devam ediyoruz. Gel lan.
Ağaç keseceğim ben.
Freddy mi olur?
Ah, ne? Bir de ağaç kesmeye. Ağaç kesmeye.
Gidiyoruz. Hayvan kes lan, acıktım ben.
Sen yap. Onu sen yap. Ağaç keseceğim ben. Ananı satayım, ne oldu lan?
<laughs> Küfür etme.
Tamam etmem belki.
Ne yapıyorsun ya Freddy? Nasıl gidiyor işler? Korkutuyor mu insanları?
Korkutuyorum. Freddy Krueger. Freddy Krueger'ı da çağırdım.
Ona.
Ben de Freddy oldum.
Ona.
Korkutuyorum arkadaşlar. Ne?
O nasıl bir Freddy karakteri?
<laughs> Şey duydun mu? Fatma Hilal duydun mu? <laughs>
Arkadaşlar ufak bir teknik aksaklık orada. Bir durdurdum geldim de.
Fato. Onu sen direkt yapmışsın.
Ha.
<laughs>
Sen de durdun craft'tayım. Hayvan yok lan. Ha tavuk. Tavuk. Dur bakayım etini. Domuz avlayıp yiyeceğim ya.
Şeyi nasıl yapıyor?
Bu arada şimdi sorarsınız günah diye. Oyunda günah değil.
Hayır bu değil lan. Lan niye vurdun?
Burası geldi. Bir madene yapmaya gidiyorum. Crafting table'ımı geri ver.
Tamam. Ya vurma.
Vururum. <laughs> Arif. Güneş nerede?
Güneş orada.
Nerede?
Oha! Oha, havada toprak var lan.
Olabilir. Minecraft'ın fiziğine karşı değil. Minecraft fiziksiz bir dünya.
Utandırma beni ama ya.
Fiziği var ama fiziği yok. Ne diyorum ben ya?
Videodayız, unutma canım.
Biliyorum.
Al.
Taş atıyor ya. Aa, anzedit lan. Kafana vururum.
Aa, vurma.
Çekil lan, koyacağım oraya.
Hayır tamam tamam tamam, çekil çekil. Çekiliyorum.
<laughs>
Vurma.
Bu arada kendisi Minecraft noob'udur Freddy.
Aynen öyle.
Malın teki.
Tam bir tam bir şeyin ee, ne diyecektim ben?
Arif.
Tam bir Minecraft noob'unun yanında oynayarak bir noob olarak bilmiyorum.
Ay Arif demiş.
Aynı Bekir gibi noob'umdur.
Freddy.
Hmm.
Arkadaşlar bir dakika durun, ben buna bir, bir şey deyip geleceğim. Diye.
Tamam.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu mal birazcık saçmaladı da durdurunca.
Bir de senin gerçek adını niye söylemiyorum ki? Ya sen nasıl iyi?
Aa, sus bir.
Tamam tamam.
Devam edelim. Şöyle.
Ben bunu...
Kıramıyorum lan.
Bekir buraya ev yapalım mı? Taşın içi.
Arkadaşlar yine yanlışlıkla durdurdum. Şöyle.
Pro demir.
Ne var lan?
Yok şey pro demir.
Oraya yapmayalım. Açığa bir yere ev yapalım.
Tamamdır bekle. Bir aç yapalım da zombiler gelsin.
Çubuk yok.
Dombik zombiler.
Kendime kazma yapacaktım. Yine balta yaptım lan. Ah. Kullanışımı veriyorum sana. Kullandığımı veriyorum. <laughs>
Niye balta verdin lan?
Veresim geldi. Facecam bir takip videoda açacağım arkadaşlar. Açasım geliyor.
Hmm. Ben bunlarla ne yapsam ki?
Ne topladın da?
Ee, çubuk. Çubuk, çubuk olur.
Video çekiyorum.
E ben videosu çekiyorum.
Halam yine mi giydim bu kırmızıyı ya?
<laughs> Arkadaşlar halam geldi de. Ne yapıyorsun lan Freddy? Bunu her zaman söyleyeceğim artık. Ne yapıyorsun?
Ya git tamam.
Ya bir dövme, dur bir dur.
Tamam sen de bana vurma ama.
Sen de bana vurma o zaman. Ben aldım.
Ha koyun. Yün. İhtiyacımız çok var.
Yemek yiyeceğim.
Bekir koyun öldürelim. Dur bekle. Şey yapacağım ben.
Freddy.
Hı.
Ne yapıyorsun? Oğlum bir ev yapak lan.
Fırın yaptım bir tane. Ben bir tane fırın yaptım. Şu envanterinde al.
Al şunu ya. Benim taş baltam nerede?
Taş arıyorum ben.
Taş.
Neyse şimdi
Taş nerede taş? Taş topla.
burada komik bir şey gelecek aklımda da.
Lan!
Neyse.
Açlık yedim. Amına koyayım. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Ben açım. Açım ben. Açım.
Çok özür dilerim. Yanlışlıkla küfür ettim. Çok özür dilerim. Bir daha olmaz. Yani yanlışlıkla.
Arif sen ne dedin bana?
Arif süt bul.
Ya gerçek adımla hitap etme.
Sen de bana etme o zaman.
Tamam. Etmem.
Freddy. Süt bul. Açlığım bitti. Et ver.
Sütü nereden buldun?
Et ver.
Et yok.
Gece oluyor.
Gece mi oluyor?
Et var mı et? Benim acilen yiyecek bulmam lazım. Acıktım. Bir dakika, güneş nerede lan? Güneşi göremiyorum.
Bugün
Arif güneş batıyor. Ay Freddy güneş batıyor. Yemek yok.
Aa, ölüyorum.
Aç mısın?
Açım. Yok açtım ya.
Ha, açını sakın tavuk etiyle fulleme. Aç lan kapıyı. İçeri gireceğim.
Geri kapat. İki blokluk yer mi yapılır ya?
Ananı satayım da. Oğlum neden kaldırdın onu?
Neyi? Çekil, ben kapatırım.
Sabah yap, sabah sabah.
Yapamam.
Yok şuraya büyük tane.
Ne yapacağız? Yün var mı?
Bir tane var.
Of, iki et yiyeceğim ya. Kaç doyuruyor bu?
Benim de açtım.
Lan yine mi açlık yedim? Ya of.
Ben burayı büyütüyorum ve benim kazmam kırıldı. Hatta
Arif ne yapacağız?
ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Şu
Ben açım.
bende bir açlık var.
Şey var mı?
Aa, fırın koydum buraya.
Fırın ne yapayım?
Bekir. Şey yapalım.
Fırın koy, fırın fırın fırın.
İşte al koydum. Oh ısındı.
He tamam. Odun eritiyorum. Odun ısıtıyorum.
Ay, bu değil lan.
Bunlarla kamp ateşi yapacağım ben. Ha, bir tane yeter.
Ben bölgemizi büyütüyorum.
Büyüt.
Artık burada yaşayalım, tamam mı?
Al.
Evimiz burada olsun.
Okay.
Tamam mı?
Craft table'ım nerede benim? Burada.
Zombi geldi.
Nerede?
Gördüm orada.
Aa, meşale yapabiliyor mu?
Ya ver odunu.
Ah.
Meşale yap, şuraya koy. Hı, tamam.
Koydum.
Ben de
Eee, kri şey geliyor, kapat şurayı.
Creeper mı?
Hayır lan, iskelet geliyor.
Oo, şöyle.
Ari Freddy üç açlığım var, yemek var mı?
Bende bir açlık var ve yemeğim yok.
Nasıl?
Ananı satayım, kapat.
<laughs> Mal ya. Ne yapacağız oğlum, biz niye yemek toplamadık?
Hadi bölge. Bölgeyi büyütelim hadi.
Büyütme. Tamam yeter bu kadar.
Tamam.
Burada yaşamayacağız sonuçta. Bir gecelik buradayız.
Bugün şuradan bir hile falan bir şeycik yap.
Yapamam oğlum. Hile yok bu seride.
Hızlı mı?
Hile yapmayacağız. Zırh nasıl yapacaksın? He?
Yaparım.
He? Derin var mı? Demirin var mı? Elmasın var mı? Altının var mı?
Ya.
Netherite'ın var mı? Ben sana niye vuruyorum? Açlığımız gidecek. Bana vurma.
Kaskı nasıl yapıyorduk lan?
Neyin vardı senin? Derin var mı?
Ya kaskı nasıl yapıyoruz? Kaskı nasıl yapıyorduk?
Beş tane değil.
Ne?
Beş tane deri lazım. Şöyle. Beş tane deri lazım.
Ben de, a doğru demir demirden olmaz değil mi?
Kaç derim var? Gerizekalı her...
Demirden zaten.
Sen demir buldun mu da?
Taştan olmaz. Taş taş.
Ya taştan olmaz oğlum. Şöyle.
Hala gece. Bizim acilen şey bulmamız lazım.
Ya o.
Freddy.
Hı.
Şuradan şey yazsana, delik. Aşağı doğru. O durumumuz az. Biri öldürüyor, ölüyor lan. Kurt ölüyor.
Aha altın buldum. Maden.
Altı mı buldun? Gerizekalı, öyle mi kaz dedim ben sana?
Nasıl var?
Şunları al da yukarı çık. Merdiven şeklinde aşağı doğru kaz dedim ya. Anlamadım. Al şu üç tane meşaleyi. Bak şöyle kazacaksın. Bak bana bir. Çekil bir. Bak böyle kazacaksın. Tamam.
Tamam tamam anladım ben.
Bittik. Lan crafting table nerede? Ee,
Benim canım gitmeye başladı.
nasıl?
Açlıktan gidiyorum.
Hasar yemiyor. Oğlum acilen sabah olması lazım.
Tamam.
Ben çıkıp birkaç avlanıp gelsem mi ki?
Sen çık avlan gel. Ama çıkarken kapıyı kapat.
Peki avlanmam. Dur bir şey yapacağım. Kapı yapacağım. Crafting table'ı koysana.
Ver.
Şuraya. Kırmızı.
Sen bunu al. Bunun biri senin olsun.
Hayır oğlum, kapı yapayım be.
O senin olsun. Sende var mı?
Ne?
Benim açlığım ikiye düştü. Hızlı ol. Creeper!
Kapının önünde. Nasıl çıkacağız?
Kaç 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 kaç. Buraya gel buraya.
Gerizekalı kapattı, patlamaz. Ama nasıl öldüreceğiz? Bence ben kapıyı açar açmaz sen vur.
Ben açayım.
Hayır dur. Yapma yapma dur. Çekil bir. Çekil şuradan. Görükme. Baltayı alayım ben.
Görük yok. Geliyor.
Ben çıkmam dışarıya. Git sen ablan gel.
<laughs> Hayır hayır sen al lan.
<laughs> Ben çıkmam oğlum. Oğlum kapıyı açar açmaz geldi zaten.
Meşale geliyor.
Bir dakika lan. Aklıma fikir geldi. Ben niye yukarıya doğru kazmıyorum?
Yukarıya doğru nasıl kaçacağım?
Normal. Merdiven şeklinde. İki tane meşale versene bana.
Bana onu o zaman benim bir tane kalır.
İki. Doğru, sana üç tane vermiştim. E kömür yok.
Nasıl? Ya kömür bulabilirsem yapacağım.
Kömür bul.
İşte kömür yoksa bulamadım. Ben niye bunu buraya koydum?
Karanlıkta kazacağız artık. Kömür buldum.
Hani?
Artık kömüre seviniyorum resmen. Üç tane kömür buldum.
Neredesin? Neredesin lan?
Buradayım.
Nereye gittin? Ha kömür!
Buradayım ya.
Hadi ikimiz de kendi merdiven yapalım.
on iki tane merdiveniz oldu. Ay şimdi benim beş alem oldu. Şunları kazayım. Kömürleri.
O kömürleri ısıt. Erit yani.
Mal. Isıtılmaz olur.
Ha doğru kere.
Isıtır. Gerizekalı.
Benim bir
Kendisi oyun evreninden geldiği için bilmiyor pek burayı. Şş. Gel bir Freddy.
Hı, dur bekle. Benim bir stek.
Al şu sekiz tane şeyi.
Hı, kömür mü?
Kaç? Bir stek? Neyin var bir stek?
Taş.
Taş mı?
Ya oğlum kömür ara ara bittim anasını satayım be.
Ben zıpladığım için acıkıyorum. Bu arada ilk bulduğumuz eti ben yerim.
Aga benim üç tane şeyim var ya. Galiba bayılıyorum ben.
Dur kazıyorum.
Benim canım iki buçuk. Ya bir an önce sabah olsun be.
Aa kazdım.
Bir şeycik öldür gel. Neredesin?
Yukarıdayım.
Ha kömür.
Arif benim kazdığım yerin tepesini kapatsana bir.
Nasıl?
Lan zombiler geliyor. Arif çabuk çık yukarı, bana yardım et.
Neredesin?
Dağın tepesindeyim.
Dur lan dur.
Ölüyorum.
Neredesin?
Öldüm.
Ananı satayım. Kaç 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 kaç.
Bizim kazdığımız delik neredeydi?
Ananı satayım.
Deliği bulmam lazım.
Oh.
Benim açlığım fullendi.
Benim açlığım daha. Benim açlığım beş oldu.
Öldün mü?
beş beş. Açlığım beş oldu.
Et yok. Arif çabuk aşağı geri in.
Nasıl?
İn delikten.
Dur. Dışarı mı çıkacağım?
Deliklerim mal.
Ha.
Kapattın mı orayı?
Kapattım kapattım.
Benim açlığım full. Ben buraya spawn point'imi çekiyorum. Sen de çek. Dur seni bir üyelikten operatörlüğe taşıyayım da bir.
Üç tane kazmam var.
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Üç tane kazmam var.
Bir de takip etmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın lütfen.
Hadi spamla beni.
Gerizekalı çeksene şeyini.
Açlığım fullendi. Hayır ölüyorum. Aa!
Geri gel, geri gel. Bizim yere geri gel.
Ne?
Gerizekalı ne atlıyorsun oradan? Bizim yere geri gel. Azap oluyor. Tamam dur. Orada kal. Orada kal. Orada kal. Orada kal.
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Oğlum bir şey vur. Vur. Bir şey vur. Neredesin sen?
Ha.
Sen neredesin?
E geldim.
Neredesin oğlum sen? Oh.
O geri geri geldim. Geldiğimiz yere geri geldim biliyor musun?
Oraya bir do spawn point'ini çeksene.
Spawn point nasıl?
Arkadaşlar biz büyük ihtimal evi bunun içine yapacağız. O yüzden spawn pointlerimizi buraya çektik.
Yemek topla yemek.
Sen git yemek topla, ben de materyal toplayayım.
Tamam.
Benim de yemek toplamam lazım, ben de çıkıyorum. Dur lan. Bizim kaç tane kömürümüz var?
Benim kömürüm iki.
Etleri getirsene pişirek.
Kömürüm iki.
Ay.
Etim nerede lan benim? Aa, şey değil.
Bir fırın daha yapayım. Bittik. Freddy bittik Freddy.
Al şu eti.
Ver şunları. Ben bir şuradan şey kazıp geleyim.
Gidelim top. Aha lama geldi. Lamaya bir.
Ondan et çıkmıyor.
Aa üzerine çık. Üzerine çık. Üzerine çık.
Ona biniyorsun ama eğer lazım. E eğer de yok mu var bu sürümde. Ben game mode açmayı biliyorum aslında da açmıyorum arkadaşlar.
İşte.
Ama bu mal bilmiyor.
Şey nerede ya? Oğlum etrafta hiç kimse yok lan. Sadece biz varız. Aa!
Oyunda sadece ikimiz olduğumuz için olabilir mi Freddy? Etler pişiyor. Gidip topla. Dur lan ben bir tanesini alayım. Acıktım direkt.
Benim açlığım yok. Full full.
Aa, biz niye bu kadar çok acıkıyoruz ya?
Allah şunu bir tane. Şunu
Ar Freddy koşma, yürü.
şunu kıldır bir.
Ben şey kazmaya gidiyorum. Kömür. Kömür varmış burada.
Şunu al lan.
Neyi?
Al şu kendi.
Getir bana, hani bir videoya başladığımız yerdeyim ben.
Gelirsen alırız.
Aa, maden var lan.
Aha bir sürü hayvan geldi.
Öldür hepsini.
Domuz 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 al domuzu. Gelsene lan.
Video on sekiz dakika olmuş lan.
Daha çok.
Fazla değil ama.
Nereye gitti lan bu?
Ba benim mi diyorsun?
Hayır.
Ne diyorsun?
Öl. Kırıl kırılaya kıl.
Arif. Ay Freddy.
Hı.
Ben biraz ileriye gideceğim. Şey arayacağım. Hayvan. Bu arada bu seriye yakın, yakın zamanda bir sürü kişiler gelecek.
Oğlum burada.
Farklı farklı. Freddy bazen olmayabilir. Sadece bu videoluk var.
Canım biz burada kalacağız.
Belki
Bir iki gün kalacağız. Ya şu demirleri peşinde gidiyoruz.
gerizekalı onu diyorum ben. <laughs> Ben de bunun arkasından gidiyorum.
Öldü.
Arif sen, ay Freddy sende kaç gün var?
Bende yün yok. Ay yün bir tane var bende.
Ha. Biz bir videodan sonra arkadaşlar evi birazcık genişleteceğiz.
Akşamleyin yine video atacağız. Atalım mı? Atabilir miyiz?
Akşamleyin atmayarız da. Şimdi atarız. Yarın yarın on ikide falan gelir belki.
Yarın video atarsak böyle yatak yaparız, kılıç falan yaparız.
Gerizekalı zaten kılıç yapabiliyorsun şimdi.
İşte onu
Yarın işte video atarsak şey yapacağız arkadaşlar. Evi biraz büyütelim. Freddy bak diyorum.
hı, hı.
Bu videoyu şimdi çekelim. Ay çekelim diyorum. Şey yapalım işte videodan sonra.
Ben fırına yemek koydum. Fırına yemek koydum.
Videodan sonra şey yapalım.
Ne?
Evi büyütmeyelim. Direkt gidelim odun toplayalım bir sürü.
Tamam.
Tamam mı? Gelişmeyelim. Full taşla gidelim.
Sonra bundan sonraki bölümde gelişiriz.
Sonra yarın direkt ben bir ev yapacağız. Yani şu tepeye.
Aynen şu tepeyi yaparız.
Evet, direkt o tepeye bir tane ev yapacağız. Bende bir sıkıntı var arkadaşlar.
Gün toplamaya.
Minecraft dünyalarımı siliyor. Bu dünya giderse ne yapacağım bilmiyorum.
Bugün ya giderse neyse şimdi demeyeyim. Koyun öldürdün mü sen?
Yani yapamayabiliriz yani.
Sen koyun öldürdün mü?
Yarın belki video atamayabilirim. Direkt sildi yani.
Hayır. Koyun öldürdün mü sen?
Belki telefonu sıfırlamamdan da olabilir.
Bu arkadaş telefon... Aa!
Ya iki... Oğlum ben fırında yemek var demiştin değil mi?
Evet.
Ben gidip fırındaki yemekleri yiyeceğim.
Aa koyun.
Üç açlığım kaldı yine. Şimdi diyeceksiniz niye bir şey yapmıyorsunuz? Yapamıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok.
Aynen. Boş boş gezinebiliyoruz ya da yemek yiyelim.
To- odun topla lan. Yarın odun topla. Ben de madene ineyim.
Az sonra odun toplarız bir sürü, tamam mı?
Normalde bizim planımız şeydi videoda. Ev yapmaktı. Yani direktmen bir lüks bir ev yapıp daha şey yapmaktı yani.
Aynen. Şey gerek. Ben ne yaptıydım? Ha, şuna gir.
Biz bu videodan sonra geliştirmeyeceğiz zaten burayı. Böyle bırakacağız belki de.
Ha, yatak yaptım ben.
Ya da kaç tane yünüm vardı da?
Üçün.
Git üç tane daha topla.
Ya git kendini topla ya. Aa.
Ha, onu sen topla, ben madene ineceğim.
Tamam toplarım. Her şeyi ben halledeyim. Bütün sıkıntı ben halledeyim değil mi?
Evet.
Ben iki tane
Yedi tane, <laughs> yedi tane taş kazma yapıyorum.
iki, iki tane yün toplarım, birini sen toplarsın. İki yün toplarım.
Ya Freddy gıcıklık yapma.
İki yün toplarım.
Freddy.
Tamam ya, tamam hadi. Ama sen de ama sen de bana bir tane kazma yapacaksın.
Ulan madene ineceğim diyorum. Bende bir yedi tane kazma var.
Ay sen de bana bir tane kılıç yapacaksın.
Bende bir tane kılıç var. Gel, gel vereyim.
Vereyim mi? Vereceğim mi?
Vereceğim. Ya mantıksız bu çocuk ya.
Oğlum benim envanter doluyor.
Nasıl doluyor?
Benim şu envanter dolu.
Gerizekalı, oradaki üç noktaya tıkla.
Biliyorum herhalde canım. Eskisiz oyunum. Hadi kılıç ver bana. Geliyorum.
Neredesin de sen? Ah.
Oh kafam çarpa çarpa gidiyorum ha.
<laughs>
Gidiyorum anasını satayım. Evet hadi. Evet, tamam. Teşekkürler adam.
Balta daha güçlü ama.
Çıkamıyorum ha.
Re. yirmi iki dakika olmuş lan video.
yirmi beş olsun bence. Az sonra kapatırız.
Karanlık oldu, dur meşale koyacağım. Kazalım.
Karanlık oldu. Karanlık.
Maden bulamadım. Maden bulsam şanslıyız. Kazmam kırıldı.
Şey gerek ya.
Aynen.
E ben gerek.
Freddy.
Ya.
Kafanı kırarım.
<laughs> Pro demir.
Aa, bakır buldum lan.
Sen bakır bulduysan ben de bakır buldum. <laughs>
Gerizekalı ya.
Sen bakır bulduysan ben de bakır buldum.
Aşağı inelim. Burada bakır varsa daha aşağıda demir de var.
Biraz sonra aşağıya ineriz tamam. Aa bal kabağı buldum.
Bul. Onları baltayla kırman gerekiyor.
Balta mı? Bal kabağını baltayla kırıyoruz.
Ha.
Aldınız eline satı, keselim sakatı.
Bakla. Baklata.
Hı?
Diyemedim.
Aldınız, aldık elimize satır, keselim katır. Aldık elimize satır, gidelim keselim katır. Bunu at kafasından çaldım. Arkadaşlar at kafasını izleyen bilir bu espriyi. Eline aldığınız satırı gidelim keselim katırı. Ay.
Seni keseceğiz yani.
Katır mıyım kardeşim ben?
Evet.
Bu tipten katır olmaz ha.
Olur.
Şu tipe bak. Bu tipten ayı olur lan ayı.
Olsa olsa eşek olur. Olsa olsa eşek olur.
Bu tipten ayı olur.
Kafanı kırarım, gelme, elimde balta var. Git aşağı biraz da sen kaz.
Sana
Yoruldum.
şu kılıçla bir geleceğim çat ya.
Gel gir lan. Gel gir.
Oğlum sen her yere koyuver geçiyor.
Ne?
Koyuver geçiyor her yere.
Mal bakır değersiz ki şimdi bizde. Bir eşya yapılmıyor bakırla.
Hayır.
He.
Şeyi koyuverip geçiyor.
Meşaleyi.
Aynen.
Demir bulmuyorum ki mal. Ben öyle yaparım.
Biraz
Minecraft tarihinde bir ilk değil ama.
bir, biraz geçsin öyle koy.
Ben öyle yapacaktım da. Şimdi video çekerken şey yaptım. Aa, demir buldum lan. Dışarıda buldum. Dışarıda.
Ebemi de bu.
Diyemedim ha.
Olur mu?
Selamını söylerim.
Kime?
Ebene.
Ya Bekir ya.
<laughs>
<laughs>
Gerizekalı. Kaç kere dedim adamı kullanma diye. Oğlum. Arif. İkimizin adını da söyleyelim ya. Freddy'nin adı Arif. Benim adım Bekir zaten. Gerizekalı ya.
Aynen öyle. Aynen öyle bebeğim.
<laughs> Kabul etti yani.
Aynen öyle bebeğim. Aynen öyle bebeğim.
Gelme.
Söylüyor mu yoksa? Direkt gelip söylüyorsan. Olur mu? Lan! Ya salak ya.
<laughs> Hayır. <laughs>
Ya!
Gelme.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Burayı, burayı kırıyor. <laughs> Gelme.
Ya yapma.
Lan demir ısın çabuk. Aa tamam, üç tane ısındı, gelebilirsin. Kendime demir kazma yapacağım.
Çıkıyorum ben.
Nereye? Nereye? Lan gerizekalı. Vurma.
Git lan şuradan.
Çık. Evden kovuyorum seni.
<laughs>
Gerizekalı. Öldüm.
Ne?
Cehennemin dibinde doğurdu.
Senin demir, demirlerini alayım da.
Gerizekalı, ben onları harcadım ki. Bir tane var orada.
Ha, olsun yine de.
İn aşağı, in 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 in.
Özür dilerim bak ya.
Allah'tan şu yukarıya çıkışı yapmışım.
Özür dilerim bak. Anam sen. Gel.
Kendini ansat.
Ne? Ah.
Ona lan.
Yattım ben. E git. Ya vurma.
Ben aldım.
Ya ver.
Vermiyorum.
Ver. Tutamı. Tutamı.
Biliyorum. <laughs> Yine ben aldım. <laughs> Vurma.
Ananı satayım.
Gel uyu lan, gel uyu.
Öldüm.
<laughs> Gel uyu.
Bak bak.
Hı. Babaannem kızar.
Sen de bir an önce ölsen de.
Aa, gel Creeper, gel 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 gel.
<laughs> Hayır kapat.
Arif.
Sen de bana vurdun.
Gerizekalı, üç kalbim var.
Aa, üç kalbim var. O zaman git.
Bak bir canım var, onu alırım.
Ya biz neden böyle mallık yapıyoruz? Hadi videoyu kapat da Roblox oynayalım.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Bu mal yüzüne oynayamadık.
Arkadaşlar.
Öldürüp öldürüp durma be.
Tamam.
<laughs> Hadi hoşçakalın, bay bay. Bu videoluk bu kadar, hadi bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.